Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Tabi Kurban. Yepyeni bir Enler videosu ile karşınızdayım. Bugün deniz altında yaşayan ilginç ve devasa canlıları tanıyacağız. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız hemen bu videoya like atabilirsiniz. Listemizin onuncu sırasında dev tüp solucanı var. iki nokta dört metreye kadar uzayabiliyor. Çapları ise dört santim uzunluğunda olabiliyor. Kilometrelerce derinlerde yaşayabiliyorlar. Hidrotermal bacalara yakın yerlere Pasifik Okyanusu'nda yaşıyorlar. Bu ilginç canlılar büyük miktarlarda hidrojen sülfürü tolere edebiliyorlar. Listemizin dokuzuncu sırasında büyük beyaz köpek balığı var. Büyüklüğü ve vahşiliği ile tanınan bu canlıların yetişkinleri altı nokta dört metre boyunda ve üç ton ağırlığında olabiliyor. Tahmin edilen yaşam ömrü yetmiş yıla kadar uzayabiliyor ve saatte elli altı kilometre hız yapabiliyorlar. Listemizin sekizinci sırasında ispermeçet balinası var. İspermeçet balinasının erkek olanları yirmi nokta beş metre boyunda olabiliyor. Sadece baş kısmı ise bu uzunluğun üçte birini temsil ediyor. Bu canlılar iki kilometreye kadar derine dalıp favori yiyecekleri olan mürekkep balıklarını avlıyorlar. Listemizin yedinci sırasında Güney Deniz Fili var. Güney Deniz filleri bütün deniz fillerinin arasında en büyükleri. Erkek olanları altı metreye kadar uzayabiliyorlar ve dört bin kilogram ağırlığında olabiliyorlar. İlginçtir ki dev gibi olmalarından dolayı bu isim onlara verilmemiş. Hortumsu burun yapılarından dolayı bu isimle adlandırılmışlar. Listemizin altıncı sırasında manta vatozu var. Okyanustaki en büyük vatozlardan olan manta türü dokuz metreye kadar büyüyebilir ve yirmi yıl kadar yaşayabilir. Listemizin beşinci sırasında ise efsaneleşmiş bir canlı var. Dev Pasifik ahtapotu. Bu kafadan bacaklı canlılar diğer ahtapotlara göre daha uzun yaşıyorlar ve daha büyük boyutlarda oluyorlar. Aralarındaki en büyük olanı dokuz nokta bir metre uzunluğuyla ve iki yüz yetmiş iki kilogram ağırlığıyla rekoru elinde tutuyor. Sıradaki canlı sizi gerçekten şaşırtabilir. Listemizin dördüncü sırasında Japon örümcek yengeci var. Japon örümcek yengeçleri bacak uzunluğu diğer bilinen eklem bacaklılardan daha uzun olan bir canlı türü. Vücut genişliği kırk santime kadar çıkabiliyor. Bacakları ile birlikte on dokuz kilogram ağırlığında olabiliyorlar. Listemizin üçüncü sırasında dev deniz yıldızı var. Bu deniz yıldızları Kuzey Amerika'nın batısında Güney Kaliforniya'dan Britanya Kolombiyası'na kadar uzanan kıyılarda yaşıyorlar ve altmış bir santim çapına kadar büyüyebiliyorlar. Listemizin ikinci sırasında dev kalamar var. Bu derinlerde yüzen gizemli deniz sakinleri dünyanın en büyük omurgasız canlılarından birisi. Bulunan en büyük dev kalamar on sekiz metre boyunda ve neredeyse bir ton ağırlığındaydı. Tabii ki de dünyanın en büyük ve en ilginç canlısı mavi balina olsa gerek. Listemizin birinci sırasında mavi balina var. otuz metre boyunda iki yüz ton ağırlığında olan bu canlılar dünya üzerinde bilinen en büyük hayvan.
Yazın beslenme zamanında bu canlılar günde kırk milyona yakın kril yiyebiliyorlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız hemen kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer görüş veya video önerileriniz varsa yorum olarak bırakırsanız çok memnun olurum. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bay bay.